Yepyeni bir günden yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'in 7. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas 7. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz gibi biz en son bu görevde kalmıştık. 6. bölümde en son mikro SMG yapmıştık. Yani çift mikro SMG yapmıştık şöyle gördüğünüz gibi. Ellerimizde şöyle iki tane birden sıkıyoruz gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şu TT'nin yanına gideceğiz. Bakalım TT'nin yanında neler olacak göreceğiz. Böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için arkadaşlar bu videoları çekmeye devam ediyorum. Kanalda biraz düşüşler var gençler. Onları da düzeltirsek iyi olur. Kanalda düşüşler olduğu için video atmamamın sebebi de o yani. Kanalda düşüşler olduğu için insanın da video atası gelmiyor yani. Oldukça normal bir şey bu yani gençler. Siz de olsanız siz de aynısını yaparsınız diye düşünüyorum. Neyse çok fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde ilk görevimize başlayalım bakalım.
Hello? Hello? Somebody in there?
In here.
Check this shit out. What do we have here?
Yo, Carl. What up, kid?
Hey, what's happening? Oh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are going to deliver it for us.
Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit.
What? Oh. Yo, Truth, come here, man.
Welcome, friend.
What's up?
Carl here is gonna be paying you your money.
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. <laughs> It's gonna ruin that asshole's career.
Ah, oh, bullshit.
Dudes, you want mushrooms, loons? How about some DMT?
No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man.
Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me. What? What are you, dude? FBI? DEA?
Nah, I'm more like a private investigator.
Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium?
Nah, I don't get down with that.
But how do I know I can trust you then?
What, I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace.
I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl.
The fuck that mean? Later, freak.
Tövbe estağfurullah. Nerede dengesiz, nerede yarım akıllı orada biz varız ya. Biçer döverin olduğu çiftliğe git diyor. Biçer döverin olduğu çiftlik ta ebesinin şeyindeydi herhalde. Ha şuradaymış pardon. <laughs> Nereye gidiyoruz biz ya? Şuradayız biz. Şuraya gideceğiz. Uçsak daha mantıklı. Şu an aynen oradayız. Şöyle şuraya doğru gidelim biraz. <clears throat> Yere düşelim gençler. Ondan sonra devam edelim. Şöyle. Bunu yapmak zorundaydım yoksa suya düşecektik. Şu an suya düşmeyiz, merak etmeyin. Yoksa bayağı bir kötü bir düşecektik ve bayağı bir sürükleyecekti bizi gençler. O yüzden onu yapmak zorunda kaldım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şuradan yukarı çıkalım. Çok güzel bir şekilde. Ya Carl çık şuradan yukarıya çık ya. Düşüp duruyorsun, ne mal adamsın ya. La yavaş la yavaş yavrum vuran eşşoğlu eşeğin çocuğu. Hızlı bir şekilde hemen şöyle gidelim. Çok güzel. Ama kanka düşmez türlü, bu ne ya? 512 TL de aldık. <laughs> Keşke GTA San Andreas'te TR para birimi olsaydı, çok güzel olurdu. Neyse sıkıntı yok. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Onam durduk. Güzel. İçeride var çiftliğin arkasındaki tarlada. Tamam. Şimdi onların ağzına tükürdüm. Çiftliğe gir ve biçer döveri çal diyor. Adam diyor ki bildiğin çal diyor kardeş diyor. Getir diyor bize bunu. Ya traktör bir defol gitti. 10 numara geldik yalnız. Gerizekalılar bize sıkmaya çalışıyor ama hiçbir şekilde bir şey yapamayacaklar bize. Şu motoru bir şuradan çekelim şöyle. Ondan sonra şunları şu şekilde tarayalım böyle tarayalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde hemen devam edelim şöyle. Hop. Biçer döveri birisinin çiftliğine götürecekmişiz.
Götürürüz reis ama bir dakika dur, buradan çıkmamız lazım. Şöyle çıkacağız. Şuradan çıkacağız. Şöyle çıkalım bakalım. Milletin boku püsürü çıktı hep yere. Yavaş. Şöyle dönelim gençler. Gördüğünüz gibi herkesin cesedi çıkıyor orada. İçeride de şöyle biraz daha uçaralım. Hop. Çat. Çok güzel bir yere geldik. Mük. 10 numara yere geldik valla. Efsane geldik. Çok iyiydik. Evet.
Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash.
Tamam, bu gerizekalının da şeyini yaptık. Görevini.
Hey.
Carl, it's Cesar.
What's up?
Bad stinking shit, that's what's up, Holmes.
What's wrong? Where's Kendl? Is she okay?
She's with me. She's okay for now. The Varrios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendl's too.
What happened?
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh?
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there.
Okay. I just got some shit to take care of and,
No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
Bence de arkadaş yani adam herkesi kaybetti zaten. Bir de o kız kardeşini kaybederse iyice zıvanadan çıkar bu iş. Saçma olur yani. Uçalım bakalım şöyle. Ölmeyiz zaten, merak etmeyin. Ha, ölüyormuşuz. <laughs> Biz şimdi nerede doğabiliriz? Nereye gideceğiz? Bakıyorum. Nereye gideceğiz biz? Ha, şu an görünmez çünkü şey yaptık ya. Ha, CV'nin oraya gideceğiz. Ha, CV zaten buradaymış. Biz nereye gidiyoruz? Abi biz niye oraya gittik? Ha, geldik zaten. CV'nin buradayız zaten. Ya karga mıdır, kuş mudur, ne oluyor arkadaş ya? Çatıda birbirlerini yiyorlar ya. Tövbe estağfurullah. Neyse şu araba. Arabayı boş ver. Motorla gidelim. Motor daha güzel. Bas. Kardeş vurmayın arabaya. Şu oyunun şeyleri de yükseltelim. Zaten ses ayarları da bir şeyler aramıyor. Şu radyo sesi kapansın da şu. Şunu da bir %5 ya da %10 yapalım. Tamam, devam edelim.
Yes hocam. Dur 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 biraz. Hocam selamünaleyküm. Öncelikle selamünaleyküm. Şöyle bir kaydedelim oyunumuzu. Tamam. King in Exile.
Hey, Carl.
How you doing, sis?
This ain't over, man.
Nasılsın kardeş?
But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers.
Hey, look. You going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shredded.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time.
<laughs> Kayınço diyor.
We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those Chota pigs, Tenpenny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man.
No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay.
Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you.
Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white.
Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back.
Tövbe estağfurullah.
Hello?
Where'd you been, asshole?
Ha, gene geldi bu karı.
Where'd you been, asshole? Why don't you call, eh?
Well, I was just about to call you, but...
Liar! You've been hanging out with those sticky putas!
No, no. If you just let me...
Silence! Get up here! We've got places to rob.
Look, I'm in the middle of some shit right
Ya bu karı ne tiktok yapıyor şimdi, o kafasına yapıştıracağım, uçuracağım böyle. Vallahi billahi. Şu şekilde hemen C'nin oraya gidelim. Katalina'nın yanına. Katalina'nın yanına. Oraya değil arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim yani. Motor nerede ya? Motor da anasının şeyine gitti. Neyse dur. Şurada bir yola inelim. Şöyle hop. Bismillah. Nasıl yiyecek? Kertenkele gibi sıçrıyorum etrafa. Sen dur bak. Karanlık mı geldi? Dur.
I'm having that.
İndirim o arabadan adamı. Ay. Ya CJ ne mal adamsın ya. Şunu yapacağız. Gel bize.
Papa, I'll get you for this!
Kalk lan kardeşim. Şabalak kocaman sen. Ne var oğlum, ne var? Nereye gidiyorsun?
Buraya bir sıkalım. Çat. Düştük. Sıra hocam. Vur. Ay. Tekrardan çıkalım şuradan. Bakalım. Buradan çıkacağız ama şöyle çıkacağız. Şöyle sonra şöyle. Şimdi dönebiliriz. Hadi dön. Aferin. Aslan sana. Şimdi nerede Katalina? O elbisesinden. Elbisesini şöyle. İn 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 in. İn in in. <laughs> Şurada bir yerde olursa güzel olur bize. Direkt oradan gideriz. Ya yuh ya. Neyse şu elbisemizi değiştirelim de oradan gidelim direkt. Bir üstümüzü değiştirelim gençler. Bakalım bir neler giyebiliyoruz, neler giyemiyoruz. Bu üstten gerçekten çok sıkıldım. Pantolon kalsın ama ya hepsini bir değiştirelim bakalım. Rimmers jacket diyor mesela. Ceket nasılmış bakalım bir. Kırmızı değil aslında. Yeşil olsa daha güzel olurdu bence. Ama alabilirim bunu. Güzelmiş. Race Star ceket varmış. Ona bakalım bir. Bu da siyah kırmızımsı ama bu kırmızı biraz daha koyu kırmızı gibi.
I won't tolerate less than the best.
Arkasında Rockstar yazıyor. Güzelmiş bak, bu da alınabilir. Dribbler West diyor. 69 diyor. Pro Laps diyor. Pro Laps'i bir deneyelim. Tamam işte tam aradığım şey bu.
If you don't work, you don't get.
Bunu alalım. Tamam mı? Ondan sonra bir bakalım başka ne var ne yok. Ondan sonra devam edelim. Leopard Top varmış, o neymiş? Siyah ya da beyaz güzel. Çıkar ya, çıkar. Bu ne ya? Çıkar ya. Rezalet, leş, ölü, ölü gibi kıyafeti.
I paid my credit card bills again.
Tövbe estağfurullah. Leş gibi kıyafeti, leş. Bendis Top diyor. Neymiş o bakalım. Bu da güzel gibi aslında ama çok da beğenemedim ya. Yok, bu olmaz.
DeKok is the only jeweler I trust.
Bakalım track top diyor. Track top'a bakalım. Ondan sonra laser onun altındakine bakacağız. Ya bu da güzel de bu da şu kolları siyah ya da direkt kendisi siyah, kolları beyaz olsa daha güzel olurdu aslında. Bir altındakine bakalım.
The world hates people like me.
Laser top. Ya bu ne? <laughs> Bu ne oğlum, süper kahraman mıyız biz? Bu ne ya? Kar mıyız oğlum biz? Bu ne? Çıkar şunu.
Şu Reels'ları alalım bence. Reels'ları giyelim, alalım.
Thank God my daddy bought the college.
Tamam, bunu alalım. Al bunu. Şey değiştirelim mi? Blue black. Black'e bakalım bu nasılmış. Siyah. He, bunlar eşofman tarzı. Eşofman değil daha şey daha güzel olur bence. Pantolon. Bir şuna bakalım. Track pants'e bakalım ben. Bu da kırmızı. Yok arkadaş, bence pantolon kalsın burada üstümüzdeki. Üstümüzdeki pantolon kalsın kanka. Başka elbise seçelim. Kalsın üstümüzdeki ayakkabılar. White sneakers diyor. White sneakers'lara bakalım. Tamam, bunu alalım, bu güzel. Daha beyaz mesela, daha böyle sade bir rengi var. Güzel bu. Alalım bunu. Kolyelerden direkt kronometre ve Saints Chain varmış. Nasılmış bu?
I like Didier Sachs.
Kolyeden daha ziyade kronometre şey yani şu çengeli saat miydi ne deniyordu ona ya? Bu daha güzel bence.
Show me respect.
Bunu alalım. Al bunu.
Oh, I had my IQ tested.
Bakalım başka neler var.
Is this how you get all the girls?
Şöyle bir kolyeler aldık. Saat. Prolaps siyah mesela. Bence bunu beyazını alalım aynen. Çünkü siyah kıyafetin üstü siyah zaten. Siyah şey olmaz. Beyaz daha güzel olur bence. Bence de böyle daha güzel. Alalım. Shades diyor, gölgeler. Aviators neymiş? Vay CJ Reis. <laughs> Çok güzel oldu bak bu. Alabiliriz bunu aslında. Alalım mı?
Daddy paid my credit card bills again.
Şapkalardan son kez bakalım bir. Green Cap Black'ti.
DeKok is the only jeweler I trust.
Bir dakika. Hepsi mi green ya? Hepsi mi yeşil? Hockey Mask nasıl? Yok yok, bunu çıkarak. Bunu çıkar. Tamam, bu şekilde gidelim. Şu kafamızdakileri falan da çıkartalım.
You
Guilt has ruined
Tamam, bu
are welcome
my life.
şekilde güzel bence.
anytime, honey bun.
Eve gidelim. Eve gidelim. Şey Katarina Sonra anlatacağım. Evet gençler, geldik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada bölümümüzü kaydedelim. Evet, şöyle hemen Catalina'nın First Lady'ine gidelim.
Hey, Catalina, baby, it's me, Carl Johnson. Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see nothing. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now, where is this stupid bitch?
Here, cabron.
Shit.
Who's the bitch now, eh?
Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right. Please forgive me, baby. Just don't fucking shoot me, please.
You think you're sorry? Huh? How you going to prove you're sorry?
Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby.
Keep talking.
Yeah, yeah. And I'll take you to rob banks and shit.
Oh?
And, you know, I'll let you kill anyone you want to kill.
Mm-hmm.
I'm gonna treat you right, baby. Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Carl, I think I love you.
Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that. You want to go rob some shit, baby?
Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm.
Hey, what we got left?
Allah'ım bu karı niye böyle mal ya?
Are you stupid? Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Okay, well, this time we gonna do it real chill. No crazy psycho shit, baby.
Speak for yourself, soft boy. Today, I feel like killing all the men I meet.
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life. Now drive faster!
Bu para ölüyor, sorun ama. Biz bu arada bu kadar şey çözümü bize bu kadar şey yaptık ya. 3 tane değil sanki bir tane falan kalmış diye biliyorum ben. Allah Allah.
You wanna rob a betting shop?
Yeah, you not man enough? Here, Carl.
Satchel charges? Where the hell'd you get them?
Ne diyor? Ne? Bahis dükkanları tamam gidelim.
Open the back room door or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my shit!
Hey, girl, go moan someplace else.
Stop playing with your balls and hurry up! Go! Get in there and open the safe! Move it!
Okay, I got it.
About fucking time! You're a fucking sloth!
Whatever, let's roll.
Get in the fucking car!
Hadi bakalım.
Ain't you got nothing else to do?
Die, idiota pigs! I kill all of you police dogs! Hundreds of pigs like you! Eat it, you fucking perro! I hope it hurts! I hope it takes you long to die! I'll take your fucking head off! I'm gonna fry your balls and eat them! Please, stupid motherfucker! Eat my shit! Who wants me now? Die, idiota pig!
Get out the way!
I kill all of you police dogs!
I ain't got time for this shit.
I killed hundreds of pigs like you! Eat it, you fucking perro! Get us back to the hideout!
Evet, bu ayı da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Polisler sanki tanımayacaklar.
Carl Johnson, you are shit! I hope it hurts! I hope it takes you long to die!
Get us back to the hideout. Idiota, Carl, idiota!
Evet arkadaşlar, görevimizi tamamladık. Bugün videomuz kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.